Merhaba dostlar. Bugün sizlerle ilham verici bir girişimcilik hikayesi paylaşıyoruz. Belki duymuşsunuzdur, belki de duymamışsınızdır. Ama bugün Sophia Amoruso'nun hayatından bahsedeceğiz. Sophia Amoruso birçok insan gibi hayatının zorluklarıyla başa çıkmak zorunda kaldı. Erken yaşta hiperaktivite bozukluğu ve dikkat eksikliği tanısı aldı ve okulu bırakmak zorunda kaldı. Ailesinin boşanmasının ardından hayatta kalmak için otostop yaparak ve yemek çalarak mücadele etti. Ancak Sophia'nın hikayesi burada bitmedi. iki bin altı yılında Sophia, eBay'de Nasty Gal Vintage adıyla bir dükkan açtı. İkinci el vintage kıyafetler satmaya başladı. Sadece birkaç yıl içinde iki yüz yirmi üç bin dolar gelir elde etti ve bu başarısını iki bin on bir yılında yirmi üç milyon dolara çıkardı. Bu inanılmaz başarı Sophia'nın hayatını tamamen değiştirdi ve benzer durumdaki birçok kadına ilham verdi. Sophia aynı zamanda kendi hayatını anlatan bir kitap yazdı. Kitabı Netflix tarafından satın alındı ve dizi uyarlaması yapıldı. Bu sayede Sophia, Nasty Gal'ın C E O'su olarak çalışmaya başladı. Daha sonra şirketi yirmi milyon dolar karşılığında Boohoo'ya sattı ve iki bin on yedi yılında kadınlara yönelik yaşam tarzı sitesi olan Girlboss Media'yı kurdu. Sophia Amoruso'nun hikayesi işte tam da burada başarı ve azmin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Engellerle dolu bir hayatın içinde bile hedeflerinize ulaşabilirsiniz. Sophia'nın hikayesi bize gösteriyor ki her şey mümkün. Bu benim bugünkü paylaşımımın sonu. Umarım ilham almışsınızdır. Unutmayın, hayallerinizi gerçekleştirmek için hiçbir engel çok büyük değil. Videoyu beğenip kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.